Kardeşlerim cümleten selamun aleyküm hepiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bildiğiniz üzere Rise Online çok güzel bir etkinlik düzenledi ve burada hem Warrior sınıfına hem de Rogue Asas sınıfına özel 1 vs 1 ödüllü turnuva düzenlendi. İstanbul'da oldu ve ben de İstanbul'dayım. Kardeşim kalktık gittik turnuvamıza katıldık. Şimdi birçoğunuz izlediniz, bilginiz vardır lakin bir de bizim kanalımızdan, bizim gözümüzden bu şekilde sohbetli muhabbetli bir izleyelim. Turnuvanın sonucunu beraber görelim. Dilerseniz şöyle başlayacağım. Size kendimi de göstereyim. Şu sağ tarafta gördüğünüz tombalak kardeşiniz. Bu kilolu kardeşiniz benim. Şimdi videomuza başlayalım. Şu an yapacağımız maç karşımızdaki arkadaşlarımızla beraber yarı final maçı. Yani VS'yi kazanan finale çıkıyor. O maçtan itibaren şöyle bir maçı sizlere göstermek istiyorum. Haydi bakalım.
Yine az önce moderatörlerimizle paylaşımını yaptı. Oradan tıklayarak sosyal medya hesaplarından bütün
Evet, karşılıklı okeyler geldi ve VS'miz başlıyor şu an.
okeyler geldi bu arada ben onu anlatırken. Doğan bir hoşuma gitti. Müsabakaya geçiyoruz.
Ve Satırcı'yla Jasmines mücadelesi başladı. Yarı final mücadelesi, son yarı final mücadelemiz, finale doğru ilerleyeceğiz. Ve bakalım Jasmines bu arada Satırcı'ya kaybetti.
Bu arada %1
Şimdi kurallar şuydu beyler. 3 VS atılıyor totalde. 2 yapan kazanıyor. Yani finale kadar olan buydu. Finalde ise 3 yapan, skoru 3 yapan kazanıyordu. Bu şekildeydi finalimiz. Şimdi yarı finalin finale çıkacak olan bu VS'mizde ilk VS'yi bu şekilde aldık. Bu arada VS attığım arkadaşım genç bir kardeşim. Yani bu oyunu oynayan çok genç bir kitle belki göremeyiz ama kendisi çok genç. Abisiyle beraber gelmiş. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Kendilerini de buradan izliyorsalar selam olsun diyorum. Şöyle devam edelim.
gördüm Satırcı'nın.
Evet, %1'lerdeydi. Çok çok yakın bir mücadele.
İlk turun yani ilk elin kazananı Satırcı oluyor. Bakalım beraberlik için eli kazanabilecek mi yoksa eşitlik bozma mücadelesine gidilecek mi?
Evet. Bu mücadeleden sonra da final mücadelesine doğru ilerleyeceğiz. Ufak kısa bir 15 dakikalık bir aramız var. Bu mücadelenin sonunda
Bu arada beyler şu anda bizim tozlarımız basıldı. Biz VS'ye başlıyoruz lakin anlatımda bulunan spikerler biraz geç görüyorlar galiba. Şu an VS'nin başladığı andayız. Şöyle devam ediyorum.
onu da sizlere söyleyelim.
Bu arada karşılaşma başladı.
Evet, karşılaşma başladı. Ekranlarımıza da geliyor. Just Wins. Şu anda yerde olan isim Satırcı ekranlarımıza geliyor. Galibiyeti almayı başardı.
Beyler gördüğünüz gibi şunun da altını çizmek istiyorum. VS turnuvasına katılan bütün arkadaşlarımız hepsi çok güzel insanlardı ve tam bir fair play ortamda, onun altını çizelim. Yani rekabet elbette vardı ama her şey dostaneydi. Ne kadar turnuva da olsa gayet güzeldi. Şöyle gördüğünüz gibi devam ediyorum.
Ve Sneakdown'un finaldeki rakibi olacak. Satırcı Sneakdown arasında final mücadelesi, şampiyonluk mücadelesi oynanmış olacak. 15 dakikalık bir aramız var. Aranın ardından final mücadelesiyle sizlerle birlikte olacağız. Roberts ve ben şampiyonu
Evet, sağ tarafta tombalak satırcı biraderinizi görüyorsunuz kardeşlerim. Tam bir şey haline büründüm. Hadi onun da yorumunu yapalım. Hani sürekli hamburger ve pizza yiyip bilgisayarın başından kalkmayan tipler vardır ya, oyun manyakları. Aynı onlara benziyorum diyenler yorumlara belirtsinler. Maalesef çok fazla kilo aldım kardeşlerim ama bunun da icabına bakacağız. Şimdi bir burada mola oluyor. Sonrasında final maçına geçiyoruz. Ben şöyle videoyu sardıracağım. Direkt sizleri final maçıyla baş başa bırakacağım. Şöyle videomuzu saralım. Kardeşlerim bu kesimden sonrası tamamen final maçı. Bakın sol tarafta gördüğünüz Assassin Sneak to Down. Sağ tarafta gördüğünüz ise benim. Yan yana tamamen dostane ve güzel sohbetli muhabbetli bir vs attık. Final VS'siydi. Şunu da belirtmek istiyorum. Hani futbol merakı olanlar iyi bilirler. Böyle bir Şampiyonlar Ligi olur ya. Tam bir o atmosfer vardı ve çok heyecanlıydı. Kendi adıma söylüyorum. Çok heyecanlı ve güzel bir atmosfer vardı. Skor inanılmaz derecede ilerledi. Yani sürekli karşılıklı kesişip artık son VS'ye kaldık ve son VS'yi alan kazanacaktı. Şimdi dilerseniz buraları hep beraber izleyelim.
göreceğiz.
Moderatör Paris arkadaşımız Isaac bilgimiz var. Bir tane gift card verebilirsek, kodu verebilirsek sevinirim. Paris Row isimli moderatör arkadaşımız.
Evet, bakalım final mücadelesinde şu an oyuncularımız da alana doğru yapacakları, savaşacakları, mücadele için savaşacakları, şampiyonluk için savaşacakları alana geldiler. Yan yanalar şu anda. Farkındaysan karşı karşıya değiller.
Evet.
Yan yanalar.
Spiker de burada aslında altını bunun çiziyor. Hani sanılanın aksine bir durum var. Normalde işte birbirinizi görmezsiniz veya çok hırslı veya rekabet içerisinde olursunuz ama halbuki alakası yoktu. Gayet güzeldi. Şöyle birazcık daha ileri sardıracağım. Bakalım VS'miz.
Anda önde götürüyor.
Evet, şurada VS'miz başlamış.
Arkadaşı büyük ihtimal söyledi. Satırcının özel müzikleri var dedi. Her çıktığı CZPK için ayrı müzikler açıyor dedi. Death Valley bölgesinde. Bakalım bu şarkılar ona uğur mu getirecek yoksa Assassin bir dur mu diyecek satırcıya.
Assassinlerin kralı kim olacak? Onu belirliyoruz. Şampiyon kim olacak? Ekranlarımıza iki isim de geliyor final mücadelesinde.
Hazırlar geldi.
Ve Smackdown'la Satırcı karşı karşıya ve başladı mücadelemiz. Şu anda hasarlar geliyor. Assassin to Snakedown. Canı bir hayli azaldı. Satırcı şu anda önde götürüyor gibi duruyor ama canını yenilemeyi başarıyor. Satırcı dikkat etmesi lazım. Çok yakın ama Smackdown yere düşen isim Satırcı, galibiyeti alan isim oluyor. Finaldeki ilk mücadeleyi kazanan Satırcı oldu. Bakalım şampiyonluğun ilk galibiyetini, şampiyonluk için ilk Ş harfini alan Satırcı.
Evet. Ya şöyle söyleyeyim.
Kardeşlerim ilk VS'yi gördünüz. 1-0 öne geçmeyi burada başardık. Ama altını çiziyorum. Şu var bir de. O aslında turnuvaya katılan bütün oyuncular gerçekten benim gözümde aşağı yukarı hepimiz aynı seviyede oynayan oyuncularız. Yani Rise Online'daki asaslar olarak söylüyorum bunu. İşin püf noktası tamamen şuydu. Bunu da zaten turnuvaya katılan herkes biliyor. Çok küçük bir skill hatası yaparsan VS'yi veriyorsun. Yani hiç fail almaman gerekiyor. Bir de basit asas taktikleri vardır bilirsiniz. Başlama teknikleri. Burada doğru adımlar, doğru kararlar verildiği zaman her şey yerine oluyor. Çünkü VS'ler çok yakın birbirine ve çok hızlı bitiyor. 70 leveliz, hepimiz full temiz, herkes eşit. Bu şekildeydi VS'ler. İlk VS'yi aldık. Şöyle ikinci VS'ye geçelim.
Kaderini belirleyecek arena bize neler söyleyecek?
Ekranlarımızda da Smackdown.
Bu arada şeyi açan, müziği açan şeymiş. Assassin'miş. Sol tarafta Assassin oynuyor şu anda.
Arada da vakit kaybetmiyor farkındaysan. Müzik de açılıyor yani hızlı bir şekilde. Orada mücadeleye tekrardan geri döndük. Smackdown'la Satırcı arasındaki mücadeleye bir hayli çekişmeli geçiyor. Satırcı'nın canı %19'lara kadar düştü. Aynı şekil Assassin to Sneakdown'da canı bir hayli azalmıştı ama kazanmayı başardı.
1-1.
Durum 1-1. Finalde gerçekten inanılmaz şu anda.
Çekişmeli geçeceğini tahmin etmiştik ama.
Kesinlikle, kesinlikle.
Size beyler şu anda ben bu videoyu Rise Online'ın kendi Twitch kanalındaki kesitten gösteriyorum. Burada spikerler şey tahminini de yapıyor. Orayı ben sanırım atladım. Diyorlar ki bu maç bence 5. skora kalacak. Yani iki tarafta eşit gidecek ve son VS'ye kalınacak. Kupa için, büyük ödül için diye tahminlerde bulunuyorlar. Harbiden de öyle oluyor. Çok çekişmeliydi ve çok heyecanlıydı. Şimdi skor 1-1 oldu ve tekrar şu an 3. maçımıza geçtik. Devam ediyoruz.
<laughs> Satırlandınız biraderim derken şimdi de asasinlendiniz oldu. Bakalım 3. maçımızın galibi kim olacak?
Evet, birbirleriyle de konuşuyorlar bir yandan hani maç arasında.
Şey diyormuş, ne yendim ben? <laughs>
Smackdown'da arada bize bir Ronaldo hayranlığını gösteriyor. <laughs> Bir gelir mi? Sue gelir mi? Kazanırsa bir Sue duyar mıyız ondan? Çok merak ediyorum.
Karşılaşma başladı.
Bu arada mücadele tekrardan başladı. Üçüncü maç. İkinci galibiyetini kim alacak? İki tarafta 1-1 şu anda bir maç kazanabildiler. Bakalım Smackdown yakın. Satırcı'nın canı %10'lara kadar düştü. Canını yenilemeyi başardı aynı şekilde ama Satırcı yerde. Smackdown 2-1'e getiriyor durumu. Ve eğer kazanırsa bir mücadele daha Smackdown şampiyonumuz 5000 TL'nin kazananı olacak.
Ve
Ve kupanın.
kupamızı gördün değil mi?
Evet.
Çok iyi.
Evet. Kupa da güzel.
Bu arada
<laughs>
Altın renginde bir kupa.
Kardeşlerim gördüğünüz gibi burada 1-0'dan 2-1 yenik hale düştük. Bu VS'yi Onur kardeşim alsaydı direkt bitiyordu. Lakin burada yine sınırları zorladık ve skoru 2-2'ye getirip çok daha heyecanlı bir seviyeye taşıdık final maçını. Bakalım buralarda bizleri neler bekliyor. İzlemeye devam.
Ben hala titremeye devam ediyorum müzik sesinden haliyle. Gerçekten hani böbrek taşı olan için doğal çözüm. <laughs>
Assassin the Smackdown'la
Ses dalgaları
VS'miz nerede başlıyor bir bakalım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Bakalım. Bu arada beyler şu an VS başlayacak. Başlamadan dikkatimi çekti. Şu mouse'la gösterdiğim yerde o meşhur Ochiwa'nın heykelini görüyoruz. Şu an gözüme çarptı. Arena tam olarak aslında sanki onun huzurunda VS atılıyormuş gibi arenayı iki arena var yan yana, tam ortasına Ochiwa'nın heykelini koymuşlar. İnce bir mesaj diyebiliriz buna da. Devam.
yoksa Assassin Satırcı'ya buraya kadar diyecek mi? Karşılaşma başladı. Assassin the Smackdown'la Satırcı karşı karşıya. %40 seviyesine kadar düştü. %70 seviyesinde çok yakın devam ediyorlar derken birazcık üstünlük elde etti diyebilirim Satırcı.
çok yakın.
Satırcı'nın da canı çok aşağı indi. Bitmek üzere %7 seviyesinde Assassin ve karşılaşmayı Satırcı alıyor.
Ve 2-2. Son maç. Son maç şampiyonu belirleyecek. Son mücadele. Durum 2-2'ye geliyor. İnanılmaz.
5. maçı göreceğiz.
Satırcı da ikinci galibiyetini aldı. Gözlükler çıkmış. Daha da çok yaklaşılmış monitöre.
Evet beyler. Yıllardır bilgisayarın başında oturan birisi olarak artık gözleri bozdum kardeşim. Şöyle gözlüklerimi de göstereyim sizlere bakın. Yani uzağa göremiyoruz. Miyop olmayı başardık. Burada da onun altı özellikle vurgulanıyor. Biraz daha odaklanmak için gözlüklerimi son VS'de çıkarttım. Şöyle masaya koydum, ekranda da gözüküyor. Şimdi 2-2'ye skor geldi. Şahsım adına oradaki atmosferden ve heyecandan bahsedeceğim. Şimdi kameralar canlı yayında görüyorsunuz. O an canlı yayında bizi artık 1000 mi 2000 mi kaç bin kişi izliyor tam emin değilim ama çok da ciddi bir hem Assassin'e hem bana bir destek vardı. Kulağıma geliyordu. Yani oradakiler söylüyordu. Ben o an canlı yayını izlemiyordum. Buradan da yine çok sağ olsunlar, çok var olsunlar. Teşekkür ediyorum bütün destek verenlere. Hem bana hem Assassin'e. Güzel bir atmosferdi ve heyecan çoktu. Yani odaklanma sorunumuz gerçekten çok ciddiydi. Hem Assassin için hem benim için. Bu şekilde 2-2 skoru yaptık. Son maçtı. Alan şampiyon olup 5000 TL'lik büyük ödülü alıp ve bir de güzel birincilik kupasını alacaktı. Şimdi oralara doğru gidiyoruz. Artık videomuzun sonuna yavaş yavaş geleceğiz.
Kollar sıvanmış, gözlükler çıkmış. Full fokusuz artık. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Ya alacağız ya gideceğiz. Önümüzde tek bir maç. Şey gibi oldu. <laughs> Şampiyonlar Ligi sunuyoruz. <laughs> Tek bir hedefimiz var.
Bakalım Satırcı mı alacak, Sneakdown mu? Final maçının son mücadelesi. İki taraftan birisi kazanırsa şampiyon olmuş oluyor.
Bir maç.
Evet. Bakalım bu maçı kim alacak? Son maçımız, son mücadelemiz Assassin turnuvamızdaki şampiyonu belirliyoruz. Alana doğru gelen bir Sneakdown var. Koştu. Satırın keskin olsun diyen var. Chatten destek satırcıya. Bakalım hazır olduklarında da başlayacaklar. İki tarafta.
Evet, karşı karşıya geldiler.
Evet.
Satırcı mı Assassin mi? Her şey bu maça bağlı. Aşağı yukarı bir gündür burada bu anı bekliyorlar. Sonunda yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Şampiyonu bu maçın sonunda.
Farklı bir motivasyonu var Sneakdown'da. Yani bir totem yapmış durumda. Mücadelemiz başlıyor. Artık son maç, son mücadele. Kazanan şampiyon olacak. Satırcı, Assassin şu an canı bir hayli azalmış Sneakdown'un. Satırcı galibiyete çok yakın gibi gözüküyor. Son bir darbe gelecek mi diye bakıyorum ama canı bir hayli az. 27'ye kadar düştü. Satırcı kaybediyor.
Son anda, son anda.
Sneakdown. Şampiyon Sneakdown oluyor.
İşte bu görmüş olduğunuz sahne Fair Play'in bir örneği. Her şey dostaneydi ve gördüğünüz gibi ekranlarda da bu şekildeyiz. Assassin kardeşimi buradan da tebrik etmek istiyorum. Orada zaten tebrik ettik. Herkes tebrik etti. Final maçında son VS'yi alarak VS'yi kazandı. 5000 liralık ödülü aldı. Birincilik kupasını aldı. Bizler ikinci olduk. İkincilik kupamızı aldık. Şurada yapılan son yorumları da görelim. Sonrasında ben de son yorumlarımı ekleyeceğim ve videoyu o şekilde kapatacağım.
İnanılmaz. Son anda. Son anda ekranlarımıza geliyor iki isim birden. Gerçekten inanamıyorum. Ben Satırcı galibiyete gidiyormuş gibi gördüm ama
Gerçekten kıran kırana bir mücadeleydi. İki tarafı da tebrik ediyoruz. Terlere bakar mısın?
evet, destek yeterli olmadı
Bu arada Eva Angelina'yı da merak edenler beyler. Eva biraderimiz de kendisi burada. Kendisi de üçüncü oldu. Ama yayını sonlandırdılar. Biz orada sahneye çıktık. Birinci, ikinci, üçüncü olarak işte resimler çekildik. Ana olsun diye. Kupalarımızı aldık. Güzel sohbet muhabbet eşliğinde o gün turnuvanın sonuna geldik.
ona. Satırına kuvvetlendi. Çok fazla izleyicimiz söyledi ama Sneakdown galibiyeti alan isim. Assassin 1v1 turnuvamızda şampiyon Sneakdown ekranlarımıza da geliyor. Elde sallıyor izleyicilerimize. <laughs> 5000 TL'yi kazanınca tabii ki yüzde gülüyor bir yandan, değil mi?
Ses gitmiyor maalesef. Maalesef. <laughs> Keşke gelse sesim buraya.
Kardeşlerim, gördüğünüz sahne, beraberiz, yan yanayız. Solda tombalak biraderiniz var. Yanımda Assassin kardeşim var. Kendisi yaşça bu arada bizden genç. Yanlışım yoksa üniversite okuyor. O şekilde sohbet etmiştik. 22-23 yaşlarında olması lazım. Çok güzel player. Buradan yine tebrik ediyorum. Altında çiziyorum. Kendisi Knight Online'dan biliyorsunuz zaten yayınlar yapıyordu. Makro diye kendisine çok hithamlarda bulunan bir isim kendisi. Çünkü iyi bir oyuncu. Knight'taki aslını astarını bilmem lakin burada her şey legal. Herkes olduğu gibi eliyle oynuyor. Yani bu adamın iyi bir oyuncu olduğunu burada gösteriyor bence. Bunun da yine altını çizmek istedim ve şöyle devam ediyoruz.
Bir yandan yanında satırcı var zaten, görüyorsunuz.
Yine fair play görüntüler.
Birbirlerini tebrik ediyorlar haliyle.
Çok iyi.
Hem satırcı hem de Sneakdown ikilisi ekranlarımıza geliyor. Gelmeye de devam ediyor.
Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Sneakdown şampiyonumuz.
Bu arada şunu yapması lazım. Dedi ya ses var mı diye. Şeyi izleyen sü, hay sü diyen oydu.
Bassın, kabini bassın şu anda. Kabini şu anda bassın.
Rejiden rica edelim.
Gelsin kabini bassın.
Kabini basabiliyor mu?
Tabii biz işin şakasındayız. Kabine gelmeyecek. <laughs> Haliyle.
Bir heyecan yarattık.
Aslında beyler videoyu burada bitirebiliriz. Bunun dışında standart resim çekme olayları vesaire oralara geçiyor. Yayın zaten sonlanıyor yavaş yavaş. Ben şurada son olarak şu yorumu yapabilirim. Turnuva günü o gün Rise Online'ın canlı yayında olduğu vakitlerde izleyenler, izleyen ve destekleyen bütün arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, herkese buradan tek tek teşekkürlerimi de videonun sonunda iletmek isterim. Çünkü sonrasında ben de girdim. Bu maçı sizlerle şu an izlemeden önce birkaç defa izleyip chat'in yazdıklarını da okudum. Gerçekten çok güzel bir destek. Satırlandım biraderim. Satırlandınız şeklinde güzel destekleriniz olmuş. Bunlar için çok sağ olun. Onur kardeşime de buradan tekrardan tebrikler diyorum. Birinci oldu, şampiyon oldu. Birincilik kupasını kendisi aldı ve biz de şöyle sizlere de göstereyim ikincilik kupamızı. Burada gördüğünüz gibi Rogue vs Rogue şeklinde bir yazı var. Türkçe mealini bilmiyorum kardeşlerim. Kupamız bu şekilde, ikincilik kupamız. Bunu güzel bir anı olarak saklayacağız. Hayatımızda ilk defa bir başarı olarak sayabilirsek şayet bunu bilmiyorum. Bunu saklayacağız. Bu bir sonuç itibariyle sanırım bizim için bir başarıdır. Kupamız bu şekilde. Son kez sizlere de göstermiş olayım. Kardeşlerim, kupamızı artık masamızın yanında şöyle barındıracağız. Videomuzun sonuna geldik. Kardeşlerim son olarak da yine buradan Rise Online'a ve tüm yetkililerine, tüm ekibine teşekkürlerimi bizzat iletmek istiyorum.
Bizler böyle turnuvaları kendi çapımızda, kendi kafamızdan tasarlayıp yapamıyoruz. Bunları biliyorsunuz. Bu şekilde bir aktivitenin yapılması, oyunun daha başında bir aylık oyunun official açılışı yapılmış, bir ay sonrasında bunu yapmaları bence harikaydı. Güzel bir etkileşimdi, güzel bir atmosferdi. Bunun için de yine teşekkürlerimi Rise Online'a iletmiş olayım. Bu şekilde videomuzun sonuna gelelim. Kardeşlerim, ikinci olduk. Mücadelemize Rise Online'da devam edeceğiz. O zaman Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.